Selamünaleyküm arkadaşlar. 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. ünite Kader İnancı ile karşınızdayım. Çalışmalarımız kitabın özeti şeklindedir, notlar halindedir. Not almak isteyenler yanında not defteri veya ders defterini bulundurabilirler. Sizler için çalışmalarımızı yapıyoruz. Bizlere desteklerinizi göstermek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Kader inancı. Kader ve kaza kavramlarını günlük hayatınızda sıklıkla duymuşsunuzdur. Kader, Allah'ın Celle Celaluhu her şeyi ölçü, uyum ve düzen içerisinde planlaması ve programlamasıdır. Kaza ise planlanan olayların zamanı geldiğinde gerçekleşmesidir. Kaderde gerçekleşmemiş ifadeler vardır, gelecekle ilgili planlar vardır, kanunlar, süreçler vardır. Kazada ise gerçekleşmiş olaylar vardır. Kadere örneğimiz yerçekimi kanunu. Bu bir kanundur. Kazaya örneğimiz ise Newton'un kafasına elma düşmesi. Zamanı geldiğinde Newton'un kafasına elma düşmesi gerçekleşmiş bir olay olduğu için kazaya girer. Yerçekimi kanunu kanun olduğu için kadere girer. Ders kitabımızda kader ve kazanın tanımı şekil olarak değişti, anlam olarak aynı. Bakalım, kader Allah'ın Celle Celaluhu olmuş ve olacak her şeyi önceden bilip takdir etmesidir. Diğer tanımımız neydi? Allah'ın her şeyi ölçü, uyum içinde planlayıp programlamasıydı, yani takdir etmesiydi. Aynı şey kaza ne diyor? Allah Celle Celaluhu tarafından takdir edilen olayların zamanı geldiğinde onun takdirine uygun bir şekilde gerçekleşmesidir. Diğer kaza tanımımız neydi? Planlanan olayların zamanı geldiğinde gerçekleşmesiydi. Aynı şekil olarak farklı. Bir de kaderin sözlükteki anlamına bakalım. Ölçmek, şekle sokmak, planlı bir şekilde yürütmek. Planlı bir şekilde yürütmek. Kader, gelecek zamanlı ifadeler kadere girer. Kanunlar, kurallar kadere girer. Kaza ise ne dedik? Geçmiş zamanlı ifadeler kazaya girer dedik. Örneklerimize bakalım. Ahmet yarın sinemaya gidecek. Ahmet yarın sinemaya gitmeyi planlamış, daha gelecek zaman gerçekleşmemiş. Neye girer? Kadere girer. Ahmet sinemaya gitti. Bakın gitti. Gerçekleşmiş bir şey, geçmiş zaman. Bundan dolayı geçmiş zamanlar neye giriyordu gerçekleşen olaylar? Kazaya giriyordu.
Ağaçlar ilkbaharda çiçek açar. Bu bir kuraldır. Bakın geniş zamanlı ifadeli bir kuraldır. Nesnel bir ifadedir. Bundan dolayı kadere girer. Ama burada ne geçiyor? Kapının önündeki ağaç çiçek açmış. Bakın öznel bir ifade ve kapının önündeki ağaç çiçek açmış gerçekleşmiş bir olay. Ondan dolayı kazaya girer. Su 100 derecede kaynar. Bir kuraldır. Kurallar neye girer dedik? Kadere girer dedik. Nesnel bir ifadedir. Her yerde geçerlidir. Çaydanlıktaki su kaynadı. Bakın evdeki çaydanlıktaki su kaynamış, gerçekleşmiş bir olay olduğu için kazaya girer. Allah'ın Celle Celaluhu 2009'da doğacak bir çocuğu önceden bilmesi neye girer? Büyük ihtimal sizler 2009 doğumlusunuz ve sizin doğmanız, yani doğacağınızın 2009'da doğacağınızı Allah'ın bilmesi, takdir etmesi neye girer? Kadere girer. 2009 tarihi geldiğinde, sizin doğum gününüz geldiğinde, sizin doğmanız 2009 yılında bu neye girer? Bu da kazaya girer. Gerçekleşmiş olay olduğu için kazaya girer. Kaza ve kadere inanmak imanın şartlarından demiştik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadere inanmanın imanın şartlarından olduğunu bir hadisinde şöyle belirtmiştir. İman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe iman etmendir. Hayır ve şerriyle kadere inanmandır. İmanın şartları, inanç esasları yani amentu, Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, ahiret gününe inanmak ve konumuz olan kaza ve kadere inanmak. Müslüman olan her birey imanın şartlarına kalpten inanır. Kader ile ilgili kavramlar. Kader ile ilgili kavramlarda Allah'ın sıfatları var. Allah'ın subuti sıfatları var. Allah'ın subuti sıfatları Allah'ta sonsuz olan, insanda az olan özelliklerdir. İlim, Allah'ın Celle Celaluhu her şeyi bilmesi. Allah her şeyi bilir. Kudret, Allah'ın Celle Celaluhu her şeye gücü yetmesi. Allah'ın her şeye gücü yeter. İrade, Allah'ın Celle Celaluhu her şeyi dilemesi ve dilediği gibi yaratmasıdır. Diğer sıfatlarına da bakalım. Hayat, Allah diridir. Semi, Allah her şeyi işitir. Bir karıncanın sesini bile, çok yüksek frekanslı sesi bile her şeyi Allah işitir. Basar, Allah'ın her şeyi görmesidir. En alacakaranlıktaki bile, en karanlık yerdeki şeyi bile Allah görür. Kelam, Allah'ın konuşması. Tekvin, Allah'ın yaratması. Bu sıfatlar Allah'ta sonsuz olarak vardır, sonsuz özellik olarak vardır ama insanda az, cüzi olarak vardır. Bizler de işitiriz, bizler de görürüz, bizler de konuşuruz. Bizlerin de bazı şeyleri gücü yeter, bizler de bazı şeyleri bilebiliriz. İnsanda az, Allah'ta sonsuz olan sıfatlardır.
Allah Celle Celaluhu her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Çevremizi incelediğimizde gökyüzü, dağlar, insanlar, bitkiler, hayvanlar her şeyin bir ölçü, bir düzene göre yaratıldığını anlarız. Güneş sistemi olsun, dünyanın şekli, atmosferin katmanları, mevsimlerin oluşumu, ekosistemler, vücudumuzdaki organlar ve birçok şeyleri Allah Teala bir ölçüye, bir düzene göre yaratmıştır. Dünyamız güneşin etrafındaki dönüşünü 365 gün 6 saatte tamamlar. Ne bir ileri ne bir geri. Dünyanın şekli geoiddir. 24 saatte kendi ekseni etrafındaki dönüşünü tamamlar. Gece gündüz oluşur. Ne bir ileri ne bir geridir. Atmosferin katmanları vardır. Her bir katmanın ayrı bir görevi vardır. Örnek verelim, bir katmanı güneşten gelen zararlı ışınları önler. O zararlı ışınlar gelse insan için zararlıdır. Bazı katmanlarında hava olayları olur. Mevsimlerin oluşumu, Türkiye orta kuşakta yer alıyor ve 4 mevsimi belirgin bir şekilde yaşıyor. İlkbahar yaz, sonbahar kış şeklinde yaşıyor ve sırası hiç değişmiyor. Ekosistemlerde Allah'ın yaratmış olduğu canlıların her birinin bir görevi vardır. Bir ekosistemde bir canlıda bir aksaklık olsa, o canlı yok olsa ekosistem zarar görür, canlılar zarar görür. Örneğin arılar çiçeklerden çiçeklerin özünü topluyor, bal yapıyorlar. Bu sayede tozlaşmayı sağlayarak bitkilerin çoğalmasını sağlıyorlar, doğal dengeyi koruyorlar. Vücudumuzdaki organlara baktığımızda her birinin bir görevi vardır. Akciğerler nefes almamızı sağlıyor, mide yediğimiz içtiğimiz şeylerin sindirmesini sağlıyor. Sindirim sistemi, boşaltım sistemi, her şeyin bir görevi var. Gözlerimiz görüyor. Allah Teala insanı mükemmel bir şekilde yaratmıştır. Bizlere de düşen nedir? Allah Teala bize yaşamamız için güzel bir dünya vermiştir. Ölçülü, düzenli bir şekilde hem canımız olsun hem çevremize emanet etmiştir. Bizler de bu emanetlere iyi bakmalıyız. Bismillahirrahmanirrahim. O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Bunların her biri bir yörüngede yüzmektedir. Yine burada her şeyin bir ölçü düzene göre yaratıldığını görüyoruz. Allah Teala her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır dedik. Bu ölçünün, bu düzenin devam edebilmesi için evrensel yasaları koymuştur Allah Teala. Evrensel yasalar bu sene ders kitabımızda evrenin yasaları olarak geçiyor. Aynı şeydir. Evrensel yasalar eşittir sünnetullah'tır. Evrensel yasaların Kur'an-ı Kerim'deki ismi sünnetullah'tır. 3 tane yasamız var. Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar, toplumsal yasalar. Fiziksel yasalar maddenin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi ve maddeler arası ilişkilerle ilgilidir. Örneklerimize bakalım. Yağmurun yağması, gece gündüzün oluşması, havaya atılan bir topun tekrardan yere düşmesi, gemilerin su üzerinde yüzmesi, bunlar madde hareketi, değişimi, maddeler arası ilişki olduğu için fiziksel yasalara örnektir. Biyolojik yasalar canlıların oluşumu, gelişimi ve canlılık özelliği ile ilgili yasalardır. Kısacası canlı ile ilgili olacak direkt.
Canlıların üremesi, yani doğması, büyümesi, gelişmesi, ölmesi, hastalanması, bitkilerin fotosentez yapması, kuşların uçabilmesi için kanada ihtiyacı olması, kısacası canlı özelliğiyle ilgili şeyler hepsi neye giriyor? Biyolojik yasalara giriyor. Toplumsal yasalar, insanlar arasındaki ilişkiler, toplumun gelişmesi ve değişmesi ile ilgili yasalardır. Toplumsal dayanışma, göç, savaş, barış, Kur'an-ı Kerim'den kıssalar, nasihatlar, bir büyüğünüzün size yaptığı nasihatlar, insanları ilgilendiren ders çıkarılması gereken olaylar, bunların hepsi neye girer? Toplumsal yasalara girer. Evrensel yasaların Kur'an-ı Kerim'de birçok örneği vardır. Yeri gelsin denemelerde ve LGS sınavında ayet şeklinde sorulmaktadır. Ben sizler için yasaların birkaç ayet örneklerini çıkardım. Birlikte bakalım. Fiziksel yasalar. Bismillahirrahmanirrahim. Gece ile gündüzü birbiri ardınca getiren Allah'tır. Furkan suresi 62. ayet. Buraya baktığımızda, bu ayete baktığımızda gece ile gündüzün oluşumundan bahsettiği için nedir? Fiziksel yasaya girer. Onun varlığının delillerinden biri de denizde dağlar gibi yüzen gemilerdir. Şura suresi 32. ayet. Burada gemilerin su üstünde yüzmesinden, yani suyun kaldırma kuvvetinden bahsettiği için yine madde ile ilgili şeylerdir. Neye girer? Fiziksel yasalara girer. Göğü yeryüzüne düşmekten koruyan Allah'tır. Gökyüzünün katmanlarından, gökyüzünden bahsettiği için yine fiziksel yasaya girer. Biyolojik yasa örneklerimize bakalım. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı kan pıhtısından yarattı. Alak suresi 1 ve 2. ayet. Bakın burada bir oku var. Okumak insana ait bir özelliktir. Biyolojik yasaya girer canlı özelliği olduğu için. Ayrıyeten o insanı kan pıhtısından, insanın yaratılışından, oluşumundan bahsettiği için biyolojik yasaya girer. Allah her canlıyı sudan yarattı. İşte bunlardan kimi karnı üstünde sürünür, kim de iki ayağı üstünde yürür. Allah Celle Celaluhu dilediğini yaratır. Buraya baktığımızda zaten her canlıyı sudan yarattığından bahsediyor. Canlının oluşumundan. Ayrıca kimisi karnı üstünde sürünüyor. Yılanlar, kaplumbağalar olsun. Kimi de iki ayağı üstünde yürüyor, insanlar olsun. Canlı özelliği olduğu için biyolojik yasalara girer. Toplumsal yasalar, onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerin sonuna nasıl olduğuna bakmazlar mı? Fatır suresi 44. ayet. Burada Allah Teala geçmiş toplumların durumunun, o kötü toplumların durumundan bahsetmiş. Onlardan bizlerin ders çıkarmasını istemiş. Hatırlarsanız 7. sınıfta Salih peygamberin kavmi vardı. Onlar ne olmuştu? Helak olmuşlardı. Kur'an-ı Kerim'deki kıssalardan Allah Teala ders çıkarmamızı istiyor. Toplumsal yasalara girer.
Her toplumun bir eceli vardır. Ecelleri geldiğinde onu ne bir an erteleyebilir ne de bir an öne alabilirler. Araf suresi 34. ayet. Bir kişinin ölmesinden bahsetseydi bu biyolojik yasaya girerdi canlıların ölmesi, ama burada her toplumun bir eceli var. Bunu ne erteleyebilirler ne de bir an öne alabilirler diyor Allah-u Teala. Burada toplumların dikkat etmesi gerektiğini hayatlarına, çünkü en sonu ecellerin ona gelecek. Buradan bir ders çıkarma olduğu için toplumsal yasaya girer. Ey insanlar, kendinizi ve ailenizi ateşten koruyunuz. Tahrim suresi 6. ayet. Burada da yine ailelerin, yani insanların insanlara bir nasihat, bir uyarı olduğu için toplumsal yasalara girer. Ders anlatımımızın sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize Allah zihin açıklığı versin. Çalışmalarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.